Bıçaklıyor.
Yani kardeşimin zaten olayların hiçbirinden haberi yok. Olay bize sonradan geldi. Annemi aradılar vesaire. Hastaneye gittik ama babam beni sorumlu tuttu olaydan.
Yalnız bıraktınız diye.
Evet, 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 evet. Evet, çok pişmanım ben. Yani böyle olacağını bilsem
Ya bırakır mısınız böyle olacağını bilseniz? Ne demek ki İbrahim Bey? Ne oldu o vuran adama, ne oldu o kardeşinizi vuran adama?
çok üzgün. Çok üzgünüm, kusura bakmayın.
Ha?
Ben sonradan öğrendim. Zaten mahkemeye bile gidemedim. Mahkemeler sonucunda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış. Duruşmaya bile katılamadım ben. Yani ailem işte bu durumdan beni sorumlu tuttu.
Sizi suçladılar. Niye yalnız bıraktın onu hastanede diye. Yahut senin yüzünden hastaneye gitti diye belki, değil mi?
Evet, evet. Yani ben böyle olacağını nereden bilirdim ki? Saçma sapan bir sebep yüzünden, bir neden yüzünden hem benim ömrüm bitti hem de kardeşim.
Çok zor bir durum ve çok çok kötü olmuş, çok üzücü olmuş.
Evet.
Yani e, siz ister miydiniz kardeşinize bu olsun yani hani?
Asla, asla, asla.
Ben vicdan azabınızı da anlıyorum, anlamaya çalışıyorum daha doğrusu. Peki e, ne yaşadınız kardeşinizin vefatından sonra? Ailenizle ne yaşadınız?
Ailem. Ailem evin kilidini değiştirdi önce. Eve girmemi yasakladılar. Babam benim başka oğlum yok dedi. Onu toprağa gömdüm dedi. Beni zalim olarak gördü. Gaddar olarak ilan etti. Bir kız uğruna yaptığı, yaptığına bak dedi. Ya bir kız uğruna yaptığına bak dedi ama ben böyle olacağını bilemezdim.
Tabii ki bilemezdiniz.
Böyle olacağını bilemezdim ben.
Kardeş, kardeştir yani hani e, insanlar ne yaşarsa yaşasın kardeşleriyle de kardeş kardeşi bıçaklar derler ama döner yine kucaklarmış.
Aynen.
Kardeş kardeşe kıymak istemez tabii ki. Siz de haklısınız. Elbette istemezdiniz böyle olsun. Peki sonra ailenize yani hani ailenize de bu durumu anlatabilirdiniz aslında İbrahim Bey. Yani diyebilirdiniz hani ben böyle olsun ister miydim anne, baba yani hani
İnanın Ayşegül Hanım o kadar anlatmaya çalıştım ki.
dinlemediler.
Dinlemediler. Babam, babamı tanısanız inatçıdır biraz. Başına buyruktur. Ha, muhtemelen kardeşim de ona çekmişti.
Söz anlatamadım.
Sonra ne oldu peki? Sizi reddettiler.
Evet. Yani burada durmamı istemediler. Beni memleketimden, bu güzel yerlerden sürdüler. Alenen gitmemi istediler. Ben de daha fazla duramazdım çünkü beni gördüklerinde ya da onlara ulaşmaya çalıştıklarımda muhtemelen kardeşimi hatırlıyorlardı. Bana olan nefretleri daha da artıyordu. Ben de duramazdım burada.
Nefret değildir o ya. Yani o üzgünlük, bir evlat kaybetmenin verdiği ızdırap, e, acı, siz de onların bir evladısınız. Yani o, o an hani insan her ne kadar evladı da olsanız onların sorumlu gördükleri için size kızgınlar bence. Size kızmışlar bence. Siz ne zamandır görüşmüyorsunuz?
Ben on yıldır ailemle görüşmüyorum.
On yıldır.
on yıldır ailemle görüşemiyorum ben.
Peki bu, çok affedersiniz, bu vefat olayından sonra tamam hani sizinle e, irtibat kurmak istemediler. Sizi dışladılar. Siz bu zaman zarfında hiç onlarla bir hani şeye girmediniz mi?
Yani ben aramaz olur muyum? Defalarca ailemi aradım. Farklı numaralardan aradım. Ama hiçbirini cevaplamadılar. Hatta daha sonrasında e, babam galiba numaraları değiştirmiş. E, ilçedeki evden taşınmışlar. Benim evlenmek için tuttuğum eve taşınmışlar. Yani zaten dışlandıktan sonra memleketimde daha fazla durmadım. Ayrıldım buradan. Kendime yeni bir hayat kurdum. Ama bu da bir yere kadar. İnsan ailesini arıyor. İnsan tekrar ailesiyle görüşmek istiyor.
Ne yaptınız? Çok gençsiniz yani ailenizden ayrıldıktan sonra ne yaptınız? Nasıl geçindiniz? Yaşamınızı nasıl idame ettirdiniz?
Ailemden ayrıldıktan sonra Antalya'ya gittim önce. Birkaç farklı işte çalıştım. Daha önce hiç çalışmamıştım. Sadece babamın işlerini yürüttüğüm için başka işlere yabancıydım işte.
Babanızın kendine ait işleri mi vardı?
Evet evet, babamın kendine ait işleri vardı.
Nasıldı ailenizin durumu? Yani maddi durumu filan.
Babamın arsaları vardı. İşte merkezde araziler falan vardı. Tarım işiyle uğraşıyordu çoğunlukla. Ekstradan ticaret işiyle uğraşıyorduk biz. Ben de ekstradan başka işlerle uğraşmadığım için yabancıydım.
Babanızın işlerinin başında duruyordu.
Aynen, babamın işlerini ben koşturuyordum. Antalya'ya geçtikten sonra birkaç farklı işte çalışmaya devam ettim. Daha önce çalışmamıştım. Garsonluk yaptığım yerde insanlar bana çok kötü davrandılar.
Ee, kaldığım pansiyonun parasını bile zar, zar zor ödedim. Babam kredi kartlarımı kapatmış. Ben de arabamı sattım. Hani pansiyonun ücretini ödemek için, kendime yeni bir ev tutmak için, hayatımı idare ettirebilmek için çok zor zamanlar yaşadım. Yani gerçekten çok zorluklar çektim. Anlatamam size. Nasıl anlatabilirim ki bütün olanları? Koskoca on yıldan bahsediyorum yani.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an bir emlakçının yanında çalışıyorum. Emlakçının yanında işe girdim. Bir kız arkadaşım var. Yeni biriyle tanıştım. Evlenme kararı aldık.
Ne güzel.
Evet, evlenme kararı aldık. Beni ailesiyle tanıştırmak istiyor kız arkadaşım. Ben ona ailemden söz ettim. Başımdan geçenleri anlattım. Anlayış gösterdi fakat ben onu ailemle tanıştırmak istiyorum. Yani sahipsiz olmadığımı göstermek istiyorum. Lütfen beni ailemle barıştırın. Tekrar annem ve babamla birlik olmak istiyorum. Kız arkadaşıma sahipsiz olmadığımı göstermek istiyorum. Hani annem ve babam bu demek istiyorum ben. Çünkü ya öksüz ve yetim kalmanın ne demek olduğunu, annem ve babam yaşamalarına rağmen ne demek olduğunu öğrendim ben. Lütfen yardımcı olun bana.
Yaşarken daha zor değil mi bu?
Evet, yani varlar ama yoklar gibi.